Bir öğleden sonra genç bir çift uzun bir mesafe için yol kat ediyorlardı. Bu sırada gidecekleri yolun ortasında onlara telaşla el sallayan bir kadın gördüler. Arabayı süren erkeğin eşi, eşine sürmeye devam etmesini, bunun tehlikeli olabileceğini söyledi. Fakat genç adam eşini ne kadar üzmek istemese de içindeki endişeyi bastırmak için biraz da olsa yavaşladı. Yoldaki kadına yaklaştıkça yüzünün ve kollarının yara bere içinde olduğunu gördüler. Bu yüzden kadına yardım edip edemeyeceklerine bakmak için durmaya karar verdiler. Yara bere içerisindeki kadın genç çifte ailesiyle birlikte bir araba kazası geçirdiğini, kocasının ve yeni doğmuş çocuğunun hala arabanın içerisinde olduğunu söyleyerek yardım istiyordu. Kocasının ölmüş olduğunu fakat yeni doğmuş oğlunu kurtarabilecekleri söyleyerek yalvarıyordu. Genç adam kadına eşiyle birlikte arabanın içerisinde kalmasını söyleyerek kazanın olduğu yere gitti. Ön koltukta ölmüş olan iki kişi vardı. Fakat buna aldırış etmeden bebeği kurtararak annesine geri götürmeye gitti. Gittiği zaman bebeğin annesini orada göremedi ve eşine nereye gittiğini sordu. Genç adamın eşi ise kadının onun peşinden kazanın olduğu yere gittiğini söyledi. Bunun üzerine genç adam bebeğin annesini bulabilmek için kazanın olduğu yere döndü. Genç adam geri döndüğünde ön koltukla ölmüş olan iki kişiden birinin o yara bere içerisindeki kadın olduğu fark etti.